Etrafıma toplanın ve dinleyin. Bugünün dersi bir hikayeyle başlıyor. Uzun zaman önce kedi ile fare çok iyi arkadaşlarmış. Yarışa katılacakları için heyecanlıymışlar. Büyük gün geldiğinde kedi uykuya dalmış ve kazanmak farenin düşünebildiği tek şeymiş. Bu yüzden kediyi uyandırmak yerine sessizce kaçmış. Kedi uyandığında yarışın bittiğini ve farenin kazandığını öğrenmiş. Öfkelenen kedi fareyi sonsuza dek kovalamaya and içmiş. İşte bu yüzden kediler hala fareleri kovalarlar. Bu yüzden kediler Çin burçlarının bir parçası değillerdir.
Bu hikayeye bayıldım. Keşke burçlarda anka kuşu da olsaydı.
Görünmez bir ip zamana veya duruma bakmaksızın karşılaşmaya yazgılı olanları birbirine bağlar. İplik uzayabilir veya dolanabilir ama asla kopmaz. Kedi ve farenin bağı da aynı böyledir.
Vay canına, bu yelpazeler çok güzel.
Gizli silahlar. Bunlar annenindi. Onları kendisi boyadı.
Peki çift yelpaze tekniğini öğrenmenin zamanı mı?
Eğer engel parkurumu yelpaze düşürmeden geçmeyi başarabilirsen, evet.
Evet. Ben çocukken efsanevi bir kahraman kendini şehri kötü bir kraldan kurtarmaya adadı ve onun gizemli zırhını parçalara ayırdı. Şimdi bu güçlü parçalar tekrar bir araya geliyorlar ve bulundukları yerde kaos yaratıyorlar. Ben burada devreye giriyorum. Ben yeni Jade Armor'ım. Ben Teng'in koruyucusu. Canavar ikonlarımla birlikte görevim basit. Parçaların gücünü teker teker emerek Kızıl Lord'un tekrar yükselmesini engellemek.
İplik.
Başka renk iplik lazım. Şarbon. Fareler çok harika hayvanlar, çok akıllılar.
Evet, onlar çok tatlılar. <laughs> Bak, kırkıncı yaş günüm yaklaşıyor.
Yine mi?
Bunu duydum. Ve özel bir şey istiyorum. Canikonları. Onları benim için alır mısın tatlım?
Ee, evet, olabilir ama öylece Canikon dükkanına gidemem.
Ben Teng'in tarih müzesinde bir kilin canikonundan, kırpılmış yününden yapılmış bir halı bulunuyor. Kendi canikonumu klonlamak için o halıyı kullanacağım. İçeri girip onu alacağım.
Biz sonunda resmi olarak bir soyguna mı gireceğim?
Bu senin sağ kolum olarak bir beceri testin. Bu yüzden mahvetme.
Sorun değil. Soygunda başarılı olacağım Şarbon. Annem çok etkilenecek.
Yelpazeleri düşürmezsen bir şey olmaz.
Hmm.
Ha, ha, ya. Ah, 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 ah.
Ah! Tekrar.
Ha, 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 ha,
Tekrar.
ha, ha, hayır.
Tekrar.
Aa, hayır, hayır, hayır. Evet, başardım. Aa, aa, aa.
Bugünlük bu kadar yeter. Bir dahaki sefere tekrar denersin.
Belki bir gün annemin yelpazelerini kullanırım.
Evet, bir gün.
Of.
Bir dahaki sefere kendi kıyafetim olabilir mi? Farklı görünmemiz için.
Hayır. Sen benim minik halimsin. Marka bu. Çizgilerini hak etmelisin. Tekno, siyah kaplan kostümünü getir.
Mistik gözlük etkinleştirildi. Küre kemeri yüklendi.
Hadi kolaçan edelim. Dur, kıpırdama. Tetikleme kablosu var mı diye bakmak gerekiyor. Dikkat et. Alarmı tetikleme.
Ha, ilk soygunumdan bir hatıra.
Ah! Ne yaptın sen? Bu canikon halısı olmadan gidemem ben. Ah, bir örnek keseceğim. Bu işe yarar. Dikkatsizsin. Hazır olmadığını biliyordum.
Merhaba baba. Sen de mi uyuyamadın?
Evet. <laughs>
Annem çok yetenekliydi. Ben onu...
Onu özlediğini biliyorum. Ben de öyle. Eski filmlerini izlemek onu yakınımdaymış gibi hissettiriyor.
Evet öyle. Ama bu beni üzüyor. Durdurduğun için sağ ol. Keşke burada olsaydı.
Keşke. Hazır olduğunda bana haber ver. Annenin filmlerinden birini beraber izleyelim.
<sighs>
Siz ikiniz ve geç yatmalarınız. Bu haftaki üçüncü ampul bu.
Kalktığını duyduğumu sandım.
Burada tekrar uyuyakaldım. Rüyamda annemi gördüm. Sonra parlak bir ışık. Sonra fareler.
Belki de büyük büyük annenin anlattığı burçlar hikayesi yüzündendir.
Evet, belki. Ama belki de değil. Bundan daha büyük gibiydi.
Ama şimdi maç başlıyor.
Benteng topu aldı. Köşe gönderinde top Lee'de.
Hadi Benteng,
Bir kafa ve gol!
Evet.
Ben aksiyon haberlerinden Malik Melki. Dün gece siyah kaplan Benteng Müzesi'ne girerek bir canikon halısı çalma girişiminde bulundu.
Siyah kaplan mı? Onun daha uzun olduğunu sanıyordum. Taklitçi bir suçlu olabilir mi acaba? Pearl? Ay doğru. Özel ders.
Seni görmek de güzel.
Koş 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 koş!
Ben tek, ben tek.
Galiba pek çalışmaya uygun bir ortam değil.
Beni takip et. Bunun ideal olmadığını biliyorum ama en azından gürültülü değil.
Bunlar nedir? Yelpaze mi?
İnanmayacaksın ama onlar silah.
Oh, vay canına. Yani kutupsal olan ve olmayan bağların karışması için emülgatör gerekir, tamam mı?
Öncelikle emülgatör nedir? Ayrıca kutupsal olan ve olmayan bağ nedir?
Derse dikkatini vermen gerekiyor. Bilimi osmosla öğrenemezsin.
Bir, bunun ne olduğunu bile bilmiyorum. İki, dikkat ediyorum zaten. Sadece bazen aklımda kalmıyor. İyi geçinmeye çalışalım, tamam mı?
Emülgatörlü kutupsal olan ve olmayan bağlar gibi mi?
Sanırım öyle. Bilekliğini beğendim.
Teşekkürler, ben yaptım. Bulduğum yeni ip ona özel bir şeyler kattı. Al, bir tane daha var.
Sağ ol Pearl. Bu çok anlamlı. Bu kadar iyi olduğunu fark etmemiştim.
Ben de eğlenceli olduğunu fark etmemişim. Belki seninle arkadaş olabiliriz.
Sanırım az önce olduk. Hatta belki
ebediyen arkadaşlar.
<laughs>
Yelpaze eğitimin nasıl geçti?
Yani yelpaze ötesi miydi?
Hiç değildi.
Aa, hala yelpaze hayranı mısın?
Theo!
Acaba Pearl nerede?
Bunu neden umursuyorsun ki?
İşte orada. Pearl!
Merhaba merhaba L J.
Merhaba merhaba Pearl.
Ne? Bu ikisi ne zamandan beri böyle?
Arkadaş, kendi arkadaşlarınızı edinin.
Sersemler.
Tahmin edin.
Pijama partisi veriyoruz. Hepiniz kutlamaya davetlisiniz.
Yeni dostluğumuzu kutluyoruz. Bu akşam bizim evde. Bugün cuma.
Biz
varız.
Ben de. Şimdiden sabırsızlanıyorum.
Tamam. Sen kimsin ve arkadaşıma ne yaptın? <laughs> Öyle aranızda ne var? Buldum. Ev ödevini yapması için yalakalık yapıyorsun. Akıllıca.
Biz arkadaşız. Sadece normal, sevecen, ebedi ruh eşi arkadaşlar. Kıskanma. Sana yakışmıyor.
L J'in bir başka harika yanı da matematik dersinde olduğu gibi asla pes etmemesi.
Pearl tatlım, her ne zırvalıyorsan böldüğüm için kusura bakma. Ama ismi lazım değil şeyi yapmak için o yere gidiyorum.
Yani Canikonları klonlamaya çalışmak için gizli laboratuvarına mı?
Madem açıkça söyleyecektin, ben neden bunun... Ah!
Anne, bugün cuma. Pijama partisine gidebilir miyim acaba?
Neye? Yapacak daha iyi işlerin yok mu? Neden bir pijama partisine gitmek isteyesin ki? Öf, her neyse.
Bu evet mi? Teşekkür ederim. Teşekkürler. İhtiyacın olursa ara beni. Alo? L J? Evet, yoldayım.
Ah.
Parti başlasın.
Aa, görünüşe göre parti
erken başlamış.
Ah, ben açarım. Alisha, gelmişsin.
L J için endişeleniyorum. Fare kokusu alıyorum.
Bu bileziğin rengine bayıldım. <laughs>
L J, seninle biraz konuşabilir miyim? Pearl'le aranızda neler oluyor? Bu garip bir akıl oyunu mu yoksa? Beyni yıkanmış olabilir mi?
Ne demek istiyorsun? O benim arkadaşım, asla böyle bir şey yapmaz.
Hadi L J, oyun zamanı.
Oh, sessiz sinemayla başlayalım.
Biz takımız. Bileklik dostları takımı.
Ah.
Hangi filmi izleyeceğiz diye tartışarak doksan dakika harcamayacağım. Son kararı veriyorum. Öfke hayranlarını izleyeceğiz.
Bize atıştırmalık hazırlayacağım. Pearl, geliyor musun?
Güzel zil sesi.
Üzgünüm, annem arıyor. Ailevi şeyler işte. Anne, ne oldu?
Müzeye dönüyorum ben.
Neden? Peki ya klonlama?
Başarısız oldu. Tekrar deneyebilmek için halıdan daha fazla almam gerekiyor. yirmi dakika sonra orada buluşalım.
Üf, hiç uygun zaman değil. Peki nerede değilsem? Ah! Bu yelpazeler çok güzel. Annemin doğum günü için mükemmel bir hediye olur bunlar.
Neydi o? İyi misiniz?
Biz yapmadık. Sanki ses aşağı kattan geliyordu.
Büyük anneler uyuyor.
Ve babam çalışıyor. Kontrol etsem iyi olur.
Jade kontrol etsin. Tedbiri elden bırakma.
Çok haklısın Çinlon. Canikonlar, birleşin. Var olan tüm elementler zırhım olun. Beni Jade'e dönüştürün. Çinlon, su ejderhası. Shenwu, hava tosbağası. Bayhu, kara kaplanı. Zuchue, ateş kuşu. Kim var orada? Göster kendini. Bekle. Sen siyah kaplan değilsin.
Sonunda biri fark etti. Ben Mavi Vaşak. Seni yenmek bir zevk.
Tanışmayı kastettin sanırım.
Hayır, yenmeyi kastettim.
Çinlon! Ejderha hızı. Ne oldu öyle?
Ee, Pearl ve L J nerede kaldılar?
Kim bilir? Belki de hepsini yemişlerdir.
Bayhu! Kaplan yürüyüşü. Neden onunla savaşamıyorum? Bir güç birbirimize vurmamızı engelliyor sanki.
<laughs> Sonra görüşürüz Jade.
Ha?
Hemen geliyorum. Sadece geciktim.
Buna gerek kalmadı. Çok geç kaldın. İşi sensiz yapmayı başardım.
Oo, tamam.
Ee, sen iyi misin?
Ah, iyiyim. Annemin çantamdan bir şeye ihtiyacı oldu. Ben de onu götürdüm.
Neyi kaçırdık?
Üzgünüm. Çok uzun tuvalet molası.
Gel harika dostum. Yanıma otur.
Bileklik dostları.
L J neler oluyor? Kendin gibi davranmıyorsun. Belki bir parçadır. Şu bilekliğe bakayım.
Parça mı? Gülünç olma. Kıskanmak hiç sana göre değil.
Bence o bilekliği
Pearl'ün bileğinden çıkarmalıyız.
<laughs>
İşte bu harika bir pijama partisiydi.
Eh, ben gitmeliyim.
Birlikte takılacağız sanıyordum.
Üzgünüm, yapamam.
Daha sonra gelir misin?
Sanmıyorum.
Ama dost olduğumuzu sanıyordum.
Aa, biz de gitmeliyiz.
Döndün sonunda. Bu sefer küremetremi kullanarak tekrar denedim. Ama başarısız oldu.
Geç kaldığım için üzgünüm. Klonlamanın neden işe yaramadığını biliyor musun?
Mistik emülgatör yok. Bir parça bulmam gerekiyor. O yüzden bir işe yara ve hazırlan. Bulana kadar da bütün şehri arayacağız.
<sighs>
Hadi L J, iyi misin?
Üzgün hissediyorum. Pearl'ü çok özledim.
Bu Pearl'ün arkadaşlık bilekliği.
Hmm.
Bu iplik parça etkili bu. Onu hemen bileğinden kesmeliyiz.
Ne? Hayır, ben... Ah, bu çok daha iyi. Pearl'ün ipinde bir parça olmalı. Teşekkürler Alisha. Sen haklıydın. Sana baba borçluyum.
Evet, borçlusun. Geri dönmene sevindim.
Ben de. Şimdi o parçayı alalım. Canikonlar, birleşin.
Hmm. Parçayı nasıl bulacağız? Eğer küçükse cımbız gerekir mi? El işi çantamda var.
Ha? Bu nedir? Bekle. Bu bir parça mı?
Bu mu? Bunu müzeden almıştım.
Artık kendi canikonuma sahip olabilirim. Anneye gel.
Ah! Hemen döneceğim.
Kesin ben yapabilirim. Ben en iyi derslerimden biri. Annem döndüğünde canikon görse harika olmaz mı?
Ne oldu? Sen onu yok ettin.
O halı sahteymiş. Ya da en iyi ihtimalle polyester canikon yünü karışımı.
Buraya gel küçük hanım. Senin için her şeyi yapıyorum.
Öyle mi? Asıl ben senin için her şeyi yapıyorum.
Her şeyi mahvettin ve şimdi düzeltmem gerekiyor. Parça nerede?
İşte burada. Bak anne.
Onu ben alayım.
Jade Armor.
Ah! Ah! Ah!
İkiye karşı bir ha? Zorlukları severim.
İstediğin bu mu? Gel de al.
Chinlon. Buz nefesi.
Anne! Anne iyi misin?
İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığı.
Bunu artık yapamam.
Ben de.
Parçayı kaybettiğim için üzgünüm.
Sorun değil. Yaptığın iş iyiydi.
Birbirinize sahip olduğunuz için şanslısınız. Sizi birbirine bağlayan ip esner veya düğümlenir. Ama asla kopmaz.
Aslında sende çok fazla potansiyel görüyorum. Bu, bu yüzden seni çok zorluyorum.
Sadece seni mutlu etmeye çalışıyorum.
Mutluyum zaten. Bunu daha sık söylemeliyim.
Lancun, beni mi görmek istedin?
Aa, baba, bundan sonra annemin filmlerinden birini izlesek olur mu? Sanırım hazır olabilirim.
Aa, çok isterim.
Harika. İşim bittiğinde yukarı geleceğim.
Pearl, sana bir hediyem var.
Bana mı? Neden? Bugün senin doğum günün.
Çizgilerini hak ettin tatlım. Yoksa sana mavi başak mı demeliydim?
Vay canına. Teşekkürler. Doğum günün kutlu olsun. Kendim çaldım. Bildiğimiz o ünlü kung fu dublörü Çin Chi'ye aitmiş.
İlk işini başardın yani. Çok gurur duydum. Yelpazeye bayıldım. Hele bana getirmiş olmana. Buraya gel.
Anne, seni özledim. Fare yelpazesi. Gitmiş. Hmm. O ses. Gerçekten olabilir mi? <laughs> O zaman kedi fare oyunu başlıyor.
Lan.